İlk düdük ve mücadele başlıyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz bu zorlu karşılaşmada. Peşiç cezalar içinde. Döndürmedi savunma ve Vilya faul bekliyor. Peşiç. Kalabalık geldi Fatih Karagümrük. Peşiç sakladı topu cezalar için sıyrıldı rakibinden. Gol pozisyonu. Vuruş Marafona. Son anda Juan Fran. Derin pas Umut'tan. Juan Fran kontrol etti. Yaptı ortasını. Yerden penaltı noktası. Viviano. Bir elle oynama var düşüncesi. Alan değiştirdi gibi Durmaz. Sol ayağını aldı. Sert vurdu son anda Marafona. Efecan verdi pasını cezalar içine. Juan Fran geriye. Gol pozisyonu. Efkan Bekiroğlu. Efecan geriye. Novais düzeltti, yaptı ortasını cezalar içine. Kafa Davidson'dan dışarıya. Viviano inanılmaz uzattı parmaklarının ucuyla. Davidson. Juan Fran ve Novais. Davidson, Efkan çizgi halinde savunma, Efkan vurdu ve gol! Efkan Bekiroğlu yerden sekti bir kaleci için. Çok zor bir top. Efkan Bekiroğlu. Dakika 57. 1-0 öne geçiyor Alanyaspor. Ligdeki ikinci golü bu Efkan Bekiroğlu. Orta geldi Salih'ten cezalar içine. Seken top, bir elle oynama var diyor. Peşiç. Biglia topun gerisinde. Biglia'nın ortası cezalar içine. Sekti kafalardan şut pozisyonu. Sert vuruş dışarıya. Salibur dışarıya. Cezalar içine orta. Gol pozisyonu, vuruş dışarıya. Borini. Orta pozisyon arıyor. Balkovec yaptı ortasını cezalar içine. Seken top yerden ve gol! Peşiç! 11. golü bu. Peşiç! Yerden sadece dokunmak kaldı ona. Bir birlik eşitlik var Peşiç. Dakika 70. Peşiç'in golü. Salih Dursun. Erhun. Cezalar içine gönderdi. Borini vurdu yerden son anda Marafona. Babacar. Efecan geldi yardımına Babacar. Sert vurdu Viviano. Verdi pasını Emre Akbaba düzeltti. Sert vurdu Viviano, inanılmaz uzandı. Müthiş uzandı, iki güzel hareket Emre Akbaba. Maç bitti dedi maçın hakemi Alper Ulusoy. Aytemiz Alanyaspor 1, Vavacars Fatih Karagümrük 1.